Evet beyler, Half-Life'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Black Mesa'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şu lavuğu biri öldürdü. Tak diye indi adam burada aşağıda. Bakalım ne olacak. Birkaç gündür video çekmiyorum. Bir iki sebebi var. Bir, hem CS'nin bok gibi olması, artık CS oynamak istemiyorum. Herkes çok fena felaket CS oynuyor. Bunun nedenini bir türlü çözemedim. Ya ben artık oynayamıyorum eskisi gibi. Ya da bir boklar var şu an CS'de, bilmiyorum. Face'te geçmeye çalışıyorum. O zaman video atacağım CS ile ilgili ama şu anlık böyle solo sakin oyunlardan devam edelim diyorum. Ayrıca önceki videoda dediğim gibi bir seriyi bitirmek istiyorum artık bu kanalda. Bir oyun videosu olarak. Tamam, burayı açmışım. Ne oluyor? Ne oluyor? Amına koyayım, ne oluyor? Oğlum, ezecekler bizi, kaç. Bu kadar da birazcık ayıp değil mi arkadaşlar? Bu kadar da biraz fazla değil mi yani? Neyse. Karşıya mı geçmem gerekiyor? Ha, bir tane daha crowbar buldum. Yaktım çıranızı oğlum. Bana bunu yapmayacaktınız zaman koyayım. Oba. Aa, silah aldık, tamam. İlla buradan mı atlamam gerekiyor? Aa, burayı da atlayamıyorum. Burada bir yer vardı. Oğlum millet var ya bunu burayı bulmak için kafayı yer, delirir amına koyayım. Half-Life oynamak için önce bir Half-Life'ın mantığını çözmek gerekiyor harbiden. Bilmiyorum yani. İlk kez oynayan biri buraları bu kadar rahat bir şekilde bulabilir mi acaba? Bu arada videoyu sabah 9'da kaydediyorum. Hiç uyumadım. Uyku senin bok gibi. Şurada yer varmış, görmedim ben mesela bunu. Kapatmışız şunu.
Hop. Bas bir kere daha. Görüşürüz. Ha dur şuraya. Bak şuraya gitmem gerek. Adamlar tam şeye ne koymuş ya. Şuradan atlasam şöyle hop. Evet. 5000 IQ'mla 5 saatte buldum. Ben buradan geçersem. Ben burayı patlatsam da çok fena canım gidecek ki benim. Neyse. Çok gereksiz canımız gitti. Elimizde olmayan sebeplerden. Ben kaçar. Kaçma amına koyayım, kaçma. Ben korktum amına koyayım. Görecekler değil mi her türlü? Dur bari peek atalım amına. O dur, CS peek atıyorum dur. Hadi gel. Amına koyayım dur, oyun CS oldu bir anda şu an. Heh tamam. Silahlarımız geliyor. Yavaştan geri. Şuraya ateş etmem için hiçbir sebep yok. Kanka sen nesin amına koyayım ya? Lan gider. Lan beni salın amına. Hop bay bay. Amına kodum şimdi sen geç. Sağ beyler ne haber? Ortalığı nasıl sikildi? Siz burada ne yapıyorsunuz? Hadi aç şunu aç. Neredesin amına koyayım? Gel buraya. Şu yukarıda tarıtlar var. Sen ne yapıyorsun burada ya? Mermim bitti.
Ne yapmam gerekiyor ki şu an tam olarak? Aa, suya mı atlamam gerekiyor? Tamam. Lan. Tamam. Bug'a girdim. Tamam. Şuradan falan mı? Aynen. Baksanıza yani hani şu ortam falan çok felaket bence. O yıldaki bir oyun için. Hayır. Sikeceğim uçağını da ya. Öf. Helikopteri ayrı dert. Buradan mı gideceğim ya? Ya koyayım, başka yer kalmadı. 2 saattir uğraşıyorum mal gibi ya. Ne oluyor? Bakalım ne bok yiyeceğiz. Acilinden can bulmam lazım. Bu sahne çok iyi ya. Ah, ah. Half-Life. Başardım. Sen de öldün, çok iyi, tamam. Son bir... What the fuck? Bir dakika şimdi. Evet. 30. deneme beyler. Seni gördüm bu sefer, amına koydum geldim. Bir can be kral. Heh şöyle ya. Şu 10 can bile benim için çok bir şey. Siktir git, siktir git, siktir git, siktir git. Evet, hemen serimizi açalım. Oh be, rahatladık sonunda amına. Sen bana diyorsun ki şu uçağın götüne koy. Gel buraya.
Ne oldu amına koydum? 2 saattir tarıyorsun beni ya. PNG'ye bakın amına koyayım. Gerçekten oynadığım en zor bölüm oldu. Çünkü 10 canımız var. Kafamızdan uçak ateş ediyor. Bir yandan yerde mayın var. Bir yandan yerde yaratık var. Ayrıca işte askerlerle uğraşmamız gerekiyor. Gerçekten oynadığım en zor Half-Life bölümü oldu bu. <laughs> Sıçtık şimdi. Oo, beyler bayağı sıçtık. Geçmiş olsun, oyun bug'a girdi. Kanka bu ne ya? Ölmüyordu amına. Şuradan sürünerek geçeceğiz. Şu... Nefret ediyorum şu save alma sisteminden. Şuradan. Direkt şöyle bir şey yapsam ne olur? Yani buradan patlatsam. Ama koyayım yine 16 canlı oyun oynayacağız ya. <laughs> O mükemmel zıplayışı yapmam için mi açtım burayı? Tamam. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Ben kaldım amına koyayım. O zaman hazır yeni silahımızı bulmuşken 3. bölümünde sonuna gelelim. Görüşmek üzere beyler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.